İlgili e, bu konuda sizden bilgi almak istiyoruz Mehmet Bey. Sizin bu konu hakkında görüşünüz nelerdir?
Evet. Şimdi yüzde yirmi beş olayı tamamıyla e, kiraların e, fahiş artışlarını engellemeye yönelik bir çalışma yapılmıştır burada. E, şunu baştan belirtelim. Bu konutlara yöneliktir. Ticari konutlarda, ticari ofis, dükkan, mağaza dediğimiz şeylerde yüzde yirmi beş geçerli değil.
Bunun bir geçerlilik bir tarihi var mı? Başlangıç ve öncesi.
Var tabii tabii. Bu, bu çıkan yasa geçici bir süre için çıkarılan bir e, yasa olmuştur. Bu bir Temmuz iki bin yirmi iki yılından başlayıp bir Temmuz iki bin yirmi üç yılı arasındaki dönemleri kapsıyor.
Hı hı.
Bu dönemlerin dışındaki e, kira artışları tamamıyla TÜİK'in açıklamış olduğu oranları.
Son oran yüzde kırktı, o orandan gidecek.
Evet, en son yapılan oran şu an mevcut bir daireniz var, bu ay kontratı bitiyorsa yüzde kırkta, yüzde otuz dokuz nokta otuz üçte bir artış yaparak devam edebilirsiniz. Ancak e, bir Temmuz'dan itibaren, Temmuz'un on beşinde bir kira, e, kiralık daireniz var. Bunun yeni bir dönem için kira artışı yapılacaksa yüzde yirmi beşe geçemezsiniz. Tavan fiyat yüzde yirmi beş.
Peki sizce bu başarılı olacak mı? Bu uygulama?
Bu başarılı, bu uygulama başarılı olmayacaktır. Çünkü e, burada tamamıyla kargaşaya neden olacaktır. Enflasyonun yüzde, devletin açıklamış olduğu yüzde yetmiş üçlerde olduğu bir piyasada e, yüzde yirmi beş artış e, hakkaniyete uygun bir artış değildir. Çünkü mal sahipleri de gayrimenkulü aldığında bunun e, bir kredi kullanıyor.
Hı hı.
Bir e, giderleri var. Giderleri ödemesi gerekiyor. Ona göre program yapmıştır. Aynı zamanda da e, sokak rayiçleri arasında, fiyatlar arasında bir uçuruma neden olacaktır. Bir taraftaki bir daire on beş bin lirayken bir diğer taraftaki dairenin beş altı bin lira olması e, ve yeni dönemde tabii, tabii ki tetikliyor.
Herkes birbirini tetikliyor bu sefer de. Artışlar.
Mal sahibi ve kiracılar arasında bir e, kargaşaya neden olacaktır. Ev yakmalar olabilir, kavgalar olacaktır, hukuksal anlamda davalar açılacaktır. Zaten şu an mevcutta çok yüksek davalar var e, sektörümüzde. E, ama bunun yerine daha sağlıklı, daha kalıcı çözümler olabilir. Çünkü bu uygulama sadece bir yıl için, bir Temmuz'dan bir Temmuz yirmi üçe kadar çıkan bir uygulamadır. Sağlıklı olacağını düşünmüyoruz.